Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu 5-10 Mart tarihleri arasında Orta Asya Türk Cumhuriyetlerini ziyaret etti. Türkmenistan, Özbekistan ve Kırgızistan'da bulunan Çavuşoğlu'nun ziyaretinin zamanlaması oldukça anlamlı. Türk Cumhuriyetleri diğer bütün eski Sovyet Cumhuriyetleri gibi 2021'de bağımsızlıklarının 30. yılını kutluyorlar. Dolayısıyla bu yılın hemen başında Türk Dışişleri Bakanı'nın bu ziyareti gerçekleştirmesi tıpkı 1991'de Ankara'nın bu cumhuriyetleri ilk tanıyan ülke olması gibi hem önemli hem de anlamlı. Ziyaretin bir başka önemi Azerbaycan'ın yıllardır işgal altında kalan topraklarını kurtarmasından sonra gerçekleşmesinden kaynaklanıyor ki 2. Karabağ Savaşı sırasındaki Ankara-Bakü dayanışması tüm Türk Cumhuriyetleri için iyi bir örnek teşkil etti. Ziyaretin neden Kazakistan'ı kapsamadığı sorusu cevabı baştan verilmesi gereken bir soru. Bunu da iki hususla açıklamak mümkün. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 31 Mart'ta Kazakistan'a resmi ziyarette bulunması planlanıyor. Diğer taraftan Türkmenistan ve Özbekistan ile münasebetler ancak son yıllarda ivme kazanarak gelişmeye başladı. Ankara'nın uzun yıllar arasının belki de en iyi olduğu Türk Cumhuriyetlerinden Kırgızistan'la münasebetlere ise son yıllarda FETÖ faktörü az da olsa gölge düşürdü. Kazakistan ise Azerbaycan'dan sonra Türk Cumhuriyetleri arasında Türkiye ile en yakın ilişkilere sahip ülke. Çavuşoğlu'nun bu ziyareti hem münasebetlerin seyrinin değerlendirilmesi ve önümüzdeki yıllar için yol haritasının çizilmesi hem de ilişkilerin yeni bir boyuta taşınması açısından önemli bir gelişme oldu. Çavuşoğlu'nun Orta Asya gezisinde ilk ziyaret ettiği ülke Türkmenistan oldu. Mevkidaşı Raşit Meredov ve Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ile yapılan görüşmelerden anlaşıldığı üzere 2021 yılı Türkiye-Türkmenistan diplomatik münasebetleri açısından yoğun geçecek. İkili zirvelerin yanı sıra Türkiye-Azerbaycan, Türkmenistan üçlü zirvesinin de gerçekleşmesi ve ekonomi, enerji, ulaşım, lojistik konularında işbirliği anlaşmalarının imzalanması planlanıyor. 2018'de iki ülke arasındaki ticaret hacmi tüm dünyayı saran ekonomik kriz sebebiyle bir düşüş gösterse de 2019'da yeniden yükselişe geçti. Hatta 2020'de de pandemiye rağmen artmaya devam etti. Yine geçtiğimiz 30 yılda Türkiye Türkmenistan'da yaklaşık 50 milyar dolar değerinde 1000'den fazla proje hayata geçirdi. Bakanın özellikle enerji alanına vurgu yapması ve bir başka enerji devi Azerbaycan'ın katılımıyla üçlü zirvenin yapılacak olması ise tarafların yeni enerji projeleri üzerinde çalıştığına işaret ediyor. Nitekim bu husus Rusya ve Çin'e alternatif enerji güzergahları arayışında olan Türkmenistan'ın da enerji merkezi haline gelen Türkiye'nin de büyük önem verdiği bir konu.
Yine Berdimuhamedov'un ülke tüm uçaklara ve tırlara kapalı olmasına rağmen Türk Hava Yolları'nın Türkmenabat'a uçmaya başlaması ve Türk tırlarına geçiş izni verilmesi kararı alması Türkmen yetkililerinin bir jesti olarak kabul ediliyor ve aynı zamanda Türkiye ile işbirliğini artırma konusunda istekli olduklarını gösteriyor. 2021 yılı Ankara'nın Türk Cumhuriyetleri ile diplomatik münasebetlerinin zirvede olduğu bir dönem olacak. Zira en üst seviyede karşılıklı ziyaretler gerçekleştirileceği gibi kurulan çeşitli komisyonların zirveleri de yapılacak. Öte yandan Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, Türk Exim Bank'ın mal ve hizmet ihracatının finansmanına yönelik olarak Özbekistan'da yerleşik Agrobank ve Turon Bank ile toplam 31 milyon dolar tutarında iki rotatif bazlı kredi anlaşması imzaladığını bildirdi. Bakan Pekcan Twitter hesabından yaptığı paylaşımda söz konusu anlaşmalarla Exim Bank ile Özbekistan'ın önde gelen bankaları arasında imzalanan kredi anlaşması sayısının 5'e, anlaşmaların toplam tutarının ise 170 milyon dolara yükseldiğini kaydetti. Bakan Pekcan, imzalanan kredi anlaşmaları ile Türkiye'den Özbekistan'a gerçekleştirilen özellikle yatırım malları ihracatının alıcı kredileriyle daha etkin desteklenmesi ve dış ticaret hacminin artırılmasını amaçladıklarını belirterek anlaşmaların ihracatçılarımıza hayırlı olmasını diliyorum ifadesini kullandı. Rus askeri uzman Igor Korotchenko, olası bir Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'den alınan Bayraktar SİHA'ların aktif olarak saldırılarına maruz kalacaklarını belirtti. Rus basınına verdiği röportajda Rusya ile Ukrayna arasında sürekli olarak yaşanan çekişmeler hakkında konuşan askeri uzman Igor Korotchenko, olası savaşın senaryoları hakkında açıklamalarda bulundu. Ukrayna ile Türkiye arasındaki temasların yoğunlaşmasının tesadüf olmadığına dikkat çeken uzman Korotchenko, satın alınan insansız hava araçlarının üretimini kendi ülkelerinde de yapmak istediklerini söyledi. Korotchenko, yaptığı olası savaş değerlendirmesinde ise satın alınan Türk SİHA'larının aktif olarak kullanılacağına inanıyor. Donbas'ta son zamanlarda çatışmaların giderek arttığını bildiren askeri uzman durumun ağırlaştığını da ifade etti. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Ruslan Komçak'ın 22 Şubat'ta yaptığı açıklamada durumun giderek kötüleştiğini belirterek ordunun saldırı operasyonları için hazırlandığını söyledi. Rusya'nın Donbas'taki temas grubunda tam yetkili olan Boris Grizlov ise Ukraynalı yetkililerin ihtilafı tırmandırma yolunda olduğunu kaydederek temas hattındaki durumun tehlikeli safhaya geldiğini nitelendirmişti. Son yıllarda yaptığı siyasi, askeri ve teknolojik hamlelerle bölgesel ve küresel güç haline gelen Türkiye'yi hedef alan Avrupa'da skandal bir rapor yayınlandı. Merkezi İsveç'te yer alan V-Dem Enstitüsü'nün 2021 Demokrasi raporunda Türkiye son 10 yılda en çok otoriterleşen ilk 10 ülke içerisinde gösterildi. 179 ülkenin yer aldığı Liberal Demokrasi Endeks listesinde ise Türkiye'ye 149. sırada yer verildi. 15 Temmuz kanlı darbe girişiminde bulunarak demokrasiye kara bir leke düşüren Fethullahçı terör örgütü militanlarını besleyen Almanya söz konusu listede ilk 10'da yer aldı.
Sadece FETÖ'cüleri beslemekle kalmayan Almanya, 10 aylık Bedirhan Bebek'ten 15 yaşındaki Eren Bülbül'e, 16 yaşındaki Yasin Börü'den 7 aylık öğretmen Şenay Aybüke Yalçın'a kadar nice vatan evlatlarını şehit eden eli kanlı terör örgütü PKK'lılara da ev sahipliği yapıyor. Yine aynı listede Müslümanların kalleş saldırılarla hedef alındığı Almanya'nın yanı sıra Hollanda ve Danimarka gibi ülkeler de ilk 10'da gösterildi. %52 oy ile seçilmiş bir cumhurbaşkanına sahip olan Türk demokrasisini Suriye'de terör estiren katil Esad rejimiyle aynı seviyede göstererek kalleş bir algının yürütülmek istendiği sözde raporun ne kadar tarafsız ve demokrat olduğu ise gün yüzüne çıkmış oldu. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya, Türkiye ve Katar'ın Suriye'de ayrılıkçılık girişimlerine karşı mücadele etme konusunda anlaştığını bildirdi. Lavrov, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Katar Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdurrahman Al-Sani, başkent Doha'da gerçekleştirilen Türkiye-Rusya-Katar Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısının ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Burada konuşan Lavrov, Suriye meselesine ilişkin Rusya, Türkiye ve Katar Dışişleri Bakanlar düzeyinde ilk kez bir araya geldiklerine dikkati çekerek, toplantıda bu meselenin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 sayılı kararı çerçevesinde siyasi yollarla çözülmesini vurguladıklarını söyledi. Lavrov, Suriye'nin toprak bütünlüğü ve egemenliğine saygı duyulması konusunda ortak bakış açısına sahip olduklarını belirterek Suriyelilere insani yardım sağlanmasının önemine işaret etti. Toplantıda ortak bildiri imzaladıklarını belirten Lavrov, Rusya, Türkiye ve Katar'ın Suriye ile ilgili hedeflerinin bu bildiride yer aldığını söyledi. Lavrov, Rusya, Türkiye ve Katar, terörizmle ve Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve komşu ülkelerin güvenliğini tehdit eden ayrılıkçılık girişimlerine karşı mücadele konusunda anlaştı, dedi. Bildiride Suriye Anayasa Komitesi'nin önemini vurguladıklarını dile getiren Lavrov, komiteye destek vermeye her zaman hazır olduklarını kaydetti. Lavrov, Rusya, Türkiye ve Katar'ın Suriyeli sığınmacıların ülkesine güvenli dönüşlerinin sağlanması için girişimde bulunacaklarını belirterek Suriye'de taraflar arasında güvenin güçlendirilmesine ilişkin inisiyatiflerin desteklenmesiyle ilgili olduğumuzu vurguladık şeklinde konuştu. İleride de görüşmeler yapacaklarını dile getiren Lavrov, ortak üçlü kontaklarımız Astana formatına yararlı bir ek olacak ifadesini kullandı. Lavrov, Katar'ın Suriye meselesinin çözümü konusunda katkıda bulunma isteğini memnuniyetle karşıladıklarını dile getirdi. Öte yandan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun bugün yapılması planlanan Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinin iptal edildiği belirtildi. Konuya ilişkin İsrail Kamu Yayın Kuruluşu tarafından yapılan açıklamada ziyaretin iptal nedenine dair detay verilmedi. İsrail medyası dün Netanyahu'nun ziyarette BAE Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed ile görüşeceğini yazmıştı. Netanyahu BAE ziyaretini daha önce de ertelemişti. Associated Press'in haberine göre İsrail Başbakanı'nın eşi Sara Netanyahu rahatsızlandığı için hastaneye kaldırıldı ve birkaç gün gözetim altında tutulacak. Ziyaretin bu sebeple ertelenmiş olabileceği öne sürülüyor.
Suriye'deki iç savaşın 10. yılı dolayısıyla gazetecilere açıklamalarda bulunan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, 10 yıl önceki barışçıl gösterilerin şiddetle bastırılmasının ülkeyi korkunç bir savaşa sürüklediğini belirtti. Ülkedeki krizin artık manşetlerde yer almadığına ancak ülkedeki kabusun devam ettiğine dikkat çeken Guterres, yüz binlerce Suriyeli öldü, milyonlarcası yerinden edildi. Sayısı bilinmeyen çok sayıda kişi tutuklu, işkence görüyor, kayıp ve yoksulluk içinde yaşıyor dedi. Guterres, yaşanan vahşetin boyutu vicdanları sarsıyor ve Suriye'de sürdürülebilir barış için sorumluların hesap vermesi gerekiyor diye konuştu. Suriyeli çocukların yarısının savaşsız bir gün görmediğini söyleyen Guterres, Suriyelilerin yaklaşık %60'ı bu yıl açlık riskiyle karşı karşıya ifadelerini kullandı. BM Güvenlik Konseyi'ne uzlaşı çağrısı yapan Guterres, Suriye'deki krize siyasi çözüm için Anayasa Komitesi'nde somut bir ilerleme ve bunun için de komitedeki rejim temsilcilerinin anayasayı görüşmeye başlaması gerektiğini söyledi. Uluslararası toplum arasındaki görüş ayrılığının da güçlü diplomasi ve diyalog yoluyla giderilmesi gerektiğini vurgulayan Guterres, başarısızlık Suriye halkını daha fazla umutsuzluğa mahkum edecek ve buna izin veremeyiz dedi. Guterres, Suriye krizi başta olmak üzere yaşanan diğer sorunlara çözüm bulunamamasınınsa uluslararası toplumun elindeki mevcut güvenlik mekanizması BM Güvenlik Konseyi'nin etkili olmamasından kaynaklandığını sözlerine ekledi. Arkadaşlar, bir sonraki haber videosunda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.